Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 22 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Yepyeni bir sezona merhaba diyoruz arkadaşlar ve transfer sezonu var artık. Transfer sezonunda arkadaşlar ben transfer listemi yaptım. Hem de bir an şey oldum, unuttum arkadaşlar. Bir an boşluğuma geldi. Bir transfer listesindeki genç oyuncuya da teklif yaptım ama sonucunu daha bitirmedim. Onunla da görüşeceğiz halen daha. Şimdi arkadaşlar Berisha'nın sözleşmesi uzatıldı. Çünkü ne derler, serbest kalma maddesindeki bonservisi ödediler. Fakat tabii ki de ben Berisha'nın sözleşmesini uzattım. Yeni sözleşme yaptım. Bu da arkadaşlar Luka Romero diye genç bir futbolcu. İyi bir geleceğinin olduğunu düşündüğüm için kadroma aldım. Tamam. Hem ucuz hem genç, güzel. Evet arkadaşlar, Luka Romero kadromuza katıldı. Şimdi Kozlowski'yi de almak istiyorum. Kozlowski'nin de şöyle söyleyeyim, Polonya futbolu için önemli bir yere sahip olacağı söyleniyor gerçek hayatta da ve oyunda da gerçekten belli bir potansiyelinin olduğuna yönelik bazı bilgiler almıştım ben. Kozlowski'yi de alalım arkadaşlar. Ya da almaya çalışalım her şeyden önce. Samatta'yı istiyorlar. Karşı teklif. Takas oyuncusunu çıkar. Böyle yapalım. Tamam, 4,5 milyon gayet iyi. 18 yaşında genç bir futbolcu arkadaşlar. Kozlowski'yi de takıma katalım. Daha transfer teklifi de gelecektir oyunculara. Ya bu gençlere yatırım yapmayı seviyorum. Hem daha böyle şey oluyor. Oyun daha iyi oluyor. Heyecan verici oluyor. Biraz fazla para harcıyoruz gibi şeylere ama olsun. Şimdi sağ bekte Nazım'la Ahmet Oğuz var. Şu Çerki çok pahalı. Çerki gerçekten oyunda iyi bir yere sahip arkadaşlar. Ben bu City'deki genç kaleciyi de almak istiyorum açıkçası. İyi bir potansiyelinin olduğunu düşünüyorum.
Hep takas istiyorlar. Takas da ben istemiyorum. Pep Guardiola. Evet. Bunu da aldık. 6 milyon verdik. 20 yaşında. 72 ortalama gücü var. Potansiyeli var kalecimizin. İyi, önemli olsun. 4 yıllık bir sözleşme. 16 milyon 400 gayet iyi. Tamamdır. Yeni kalecimiz de hayırlı olsun arkadaşlar. Doku'ya baksana, 20 yaşında 73 milyon falan diyor. Şimdi aldık arkadaşlar oyuncuları ama halen daha bence almamız gereken oyuncular var. Gençlerle gidiyoruz bildiğiniz gibi. Kimi alabiliriz? Genç, dinamik. Kimi alabiliriz? Vallahi kimi alabileceğimizi şu anlık kafam durdu. Bir kadromuza bakalım. Bir üstünden geçelim. Şu anda 1, 2, 3 oyuncu aldık. Kozlowski, Bazunu ve Romero'yu aldık. Valencia'yı, şu Serhat'ı, Lemos'u, Samatta'yı, işte Allahyar'ı, Serdar Dursun'u satmak istiyorum. Mert Hakan Yandaş'ı satmak istiyorum. Başka kimi alabiliriz öyle? Vallahi arkadaşlar gençleri almaya devam edeceğim. Orkun Kökçü'yü alabilirim orta sahaya ama ne kadar pahalı bilmiyorum. Bir bakalım. 21 yaşında. 28 milyon. Bizim bu kadar bütçemiz yok arkadaşlar. Başka Türk kimi alabiliriz? Çağlar Söyüncü'ye bakalım.
26 yaşında. Şöyle söyleyeyim. Olabildiğince iyi bir kadro kurmaya çalışıyorum. Türkler de olsun istiyorum aralarında. Çünkü arkadaşlar biz bir Türk takımıyız. Hani oyun Merih Demiral'ı aslında deneyebiliriz. Ne kadar acaba? Hemen izlenmesini isteyelim. Evet arkadaşlar, bu video şimdi şöyle oldu biraz. Sizlerle beraber oyunculara bakıyormuş gibi olduk. Hem de transfer yaptık. Güzel oluyor bence. Şimdi genç oyuncular önemli arkadaşlar ki bir sonraki senelerde yapacağımız transferleri daha kolay yapalım. Çünkü ne kadar az para harcarsak oyuncuların getireceği parayı o kadar iyi bir şekilde kullanabileceğimizi düşünüyorum ben. Yıllardır bu oyunu oynayan biri olarak böyle düşünüyorum. Şimdi Morato diye bir oyuncu varmış. Benfica'da Morato 21 yaşında. Bayern Münih'te de Kouassi diye bir oyuncu varmış. Kouassi, Castello Kouassi olması lazım. Yok. Tanguy Kouassi. Yok maalesef. Tanguy yazsak. Allah Allah. Burada var diyor. Oyunda yok. Neyse. Lukeba varmış. 18 yaşında Lukeba. Hemen bakalım. İnşallah vardır. Castello Lukeba mı? Evet. Bunu da izlemeye alalım. Bunları da arkadaşlar izlesinler. Bir sonraki videoda takıma kazandırabiliriz.
Aslında başka kimi alabiliriz? 10 numara pozisyonuna bakalım. Eskiden Matonda diye bir oyuncu vardı. Çok iyiydi. Karabek diye bir oyuncu varmış. 19 yaşında. Hemen izleyelim. 12 ay içinde de bitiyormuş kontratı. Şimdi Türk oyunculara bakmak istiyorum ben. Biraz da. Kimi alabiliriz Türk oyunculardan arkadaşlar? Kimi alabiliriz? Orkun'u istiyordum ama Orkun, Merih Demiral'la Çağlar'ı şimdi izletiyoruz. Adeyemi diye bir forvet var. Adeyemi. 20 yaşında. Tamam, bu oyuncuları izletelim arkadaşlar. Bu videoda da yeniden bir kadromuza bakalım. Kimleri transfer ettik onu hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar Mesut'u falan satacağım. Yani yaşlandı artık. Romero'yu aldık, Kozlowski'yi aldık, Bazunu'yu aldık bu videoda. Kolker falan hepsi gidecek. Onlar da bize para kazandıracak. Çok iyi bir kadro kurmayı düşünüyorum. Gençlerden oluşan bir kadro olacak. Şu anda da zaten Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu, Salahi gibi oyuncularım var. İrfan Can var, Emre Demir var, genç. Hani onlar da idare eder diye düşünüyorum. Ozan Tufan da iyidir, güzeldir. Yani bu videoda arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. 3 transfer yaptık. Güzel transferler olduğunu düşünüyorum. Gençleri almaya devam edeceğim ben. Umarım izlerken keyif alırsınız. Transferleri yaparken ben çok mutlu oluyorum. Özellikle dediğim gibi genç oyuncular bana umut veriyor bir sonraki seneler için.
Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.